Nerede acaba?
Nerede çikolata?
Senin senin bir tane böyle sepetin var. Ara. Senin sepetin nerede?
Nerede çikolata? Sürpriz.
No. Otobüs mü gelecek?
O da acı.
İster Sri Lanka'da ol, ister Malezya'da.
O, o da hava.
Noah'yla sabah rutini değişmiyor. Çıkıyorsun dışarı.
O da ateş diyor. Onu ateş diyor.
Evet, hadi.
I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone.
Geliyor mu Noah?
Ateş diyor.
Evet, çok bekledik. Bak sonunda geldi. Biz de okullu çocuklarla beraber bineceğiz.
Down.
Otobüs döndü. <laughs> Az kaldı. Gelmek üzereyiz. Ne yaptık Noah?
Biz, biz
Geldik. Yürümek ister misin? Hadi çık yürü. Yürümek ister misin? Bekle bekle bekle. Hayır hayır hayır. Elindekini çıkarmadık, dur.
şimdi buradan
Buradan yürüyeceğiz. Sonra ne var orada?
burada kafe var.
Evet. Kafe hastası Noah. Böyle filmlerde küçük Avrupa kasabaları olur ya.
Benden baba.
Bankası şurada, kilisesi şurada, kafesi şurada. Tam öyle bir yerdeyiz. <laughs> Hadi gidelim hadi. Hello Morgan. <laughs> Geldik. Gel. Bekle. Bizim bu kafede çocuk oyun alanı var. Noah çok seviyor. İşte kafeye gidelim, kafeye gidelim. Sonra burada oynuyor. Burası benim de çalışmaya geldiğim kafe zaten. Bizi de çok iyi tanıyorlar artık. Yıllar oldu gelip gidiyoruz. Her gezilerimizden sonra. Italiano, Frühstück bitte.
Italiano.
Aha, aber später. Aber später, nicht jetzt.
Äh, später. Aber Kaffee?
Aha. Kafe, Babyccino, Ferlangerter.
Aha.
Aha. <laughs> Ne oldu? Bir şey yok. Abla seni tanıyor. Danke. Sana Babyccino söyledim. Tamam mı? Noah'ya kitaplar da getirdim. Çantası da var. Ben de not defterime biraz bir şeyler karalayacağım. Notlar, modlar, finans hesaplaması. Onlarla uğraşacağım Noah oynuyorken. İkimizin de keyfi yerinde. Ben not defterimi çıkardığımda o da hemen bir şeyler çizmek istiyor. Onu çözmek için ona da kalem getirdim.
Bu da araba.
Bir de kitap. Evet. Evet babacığım, araba. Bakayım.
Bu da araba.
Bak, baba, bak.
O gemi mi? Ha, tekne. Sürat teknesi. Hızlı gidiyor onlar. Adamın kakaolu baby chino'su geldi. Benim Ferlangerter'im. Americano gibi bir şeyim geldi. Burada Ferlangerter diyorlar. Keyfimiz yerinde. Annemize de uykuyu veriyoruz. Çünkü gece nöbeti Lena'da. Noah arada uyanınca Lena ilgileniyor. Çocukların uyku problemi olabiliyor. Biz de uğraşıyoruz bu problemlerle genelde. Hepsi orada babacığım. Bütün arabalar orada. Biraz daha iç. Tamam, bekle.
Nasi koko.
Evet, kakao çok güzel. Dur. Bekle.
Nasi koko.
Kakaoyu iç. Tamam. Aferin.
Knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
Dinozor, dinozor ne yapıyor Noah? Ne yapıyor dinozor?
Sıkıdı.
Sıkıştı mı?
Sıkıdı.
Hadi arabanın üstüne koy dinozoru. Arabanın üstüne koy.
Ötbesi.
Bekle, çatalla vereceğim. Al bakalım. Danke. Aa, bak bir tane daha geldi. <laughs> Ham.
Yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
Al elma. Nasıl?
Ellerine.
Ekmek vereyim mi?
Ellerimi.
Ekmek.
Elle bunu bunu.
Hı hı.
Hadi Emma, Emma.
Ha, elma bitti.
Yapma.
Bunu kocaman ısır. Aferin.
Lie in the sun, yeah. Lie in the sun, yeah. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
Aa Noah ne geliyor? Tır geliyor. Ya, kamyonmuş. Beyefendi şekeri de kaptı. Ayrılırken şeker verdiler. Kilisenin çanı çalıyor. Ne çalıyor Noah?
Hadi bunu ben yapayım.
Ben de din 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 yapıyor.
O kuş. Kilisenin çanı din din yaptı. Şimdi de kuş cü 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 yapıyor. Ses çıkarıyor. Gelirken otobüs vardı. Geri dönüşte otobüs yok bir beş saat. O yüzden birinin bizi alması lazım. Bekliyoruz. <laughs> Gelene kadar takılıyoruz Noah'yla. Evet, sana şeker verdiler. Burada çok güzel bir ufak bir nehir var. Ah ne nehri? Akarsu. <laughs> Dikkat et. Kenara yaklaşma. Aferin. Biz şuraya gidelim oturalım Noah. Orada oturacak yer var. Gel. Biri bizi alana kadar takılacağız buralarda. Kenara geç. Ben her çalışmadan sonra burada bir yürüyorum. Sonra otobüse gidiyorum genelde. Bitirdin şekeri, bitirdin. Babaya biraz versen ne olacak?
Bu da şu gidiyor.
Evet, su gidiyor. Dikkat et.
Bu bir su.
Evet babacığım. Noah kenara çok yaklaşma. Düşersin. Kenarda yaklaşma. Heh. Uzakta dur. Evet. Çok güzel. Ne olur Noah?
Odan su.
Bebek arabası düşerse su olur. Çamur olur, su olur. Hava çok güzel. Noah bak. Güneş açmış. Bak güneş. Bak orada güneş.
Hadi saati.
Orada güneş. Güneş açtı. Aydınlık. Karanlık değil. Aydınlık. <laughs>
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Peki.
Evet.
Odan bebek ve kafası bir şey.
Hayır, kenarda gidersek düşmez. Çok yaklaşırsak düşer babacığım. Bak su çok güzel bak.
Bu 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 bu. Buradan bebek ve kafası düşer.
Yok, biz dikkatliyiz. Biz dikkatliyiz, düşmez. Ama su çok güzel değil mi Noah?
So, no, no düşer.
Uyarılarımı çok dikkate alıyor.
No, peki düşer.
<laughs> Bebek arabası düşer. Noah düşer.
Bebek ve kafası düşer.
Dikkat edeyim. Dikkat etmek lazım. Ne yapmak lazım Noah? Dikkat etmek lazım. Değil mi? Su gidiyor.
Düşüyor.
Ay çok huzurlu ya burası.
Düşüyor.
Vallahi bak kimse de olmuyor. Hep her gelişimde kimse olmuyor. Size bir anımı anlatayım.
Hadi bir tane daha küçük.
Kars'ta küçükken yaylaya falan çıktığımızda böyle akarsular olurdu.
Hadi bir tane daha küçük. Hadi baba.
Derin bir bölgesini seçerdik. Başlardık taşlar, çamurlar, bir ufak bir baraj oluşturmaya ki su biraz daha biriksin, rahat rahat yüzelim diye. Yani yüzme değil de suyun içine girelim diye.
Hadi bir tane daha küçük.
Çok keyifliydi. <laughs> Ee, o günlerim aklıma geldi böyle suları görünce.
Hadi bir tane bir tane daha küçük.
Tabii orada manzara daha ayrı bir şeydi. Dayılarımla yapardık. Buraya bak, buraya yaklaş. Gel. Bak bakalım balıklar nerede?
Hadi bakalım.
Bakalım balıklar nerede? Bak şimdi bakalım, birazdan bir tane gelir belki.
Bir tane balık gelsin.
O balık. Bak.
Gördün mü balığı? Küçük balık değil mi?
Bak gir balık. Bak.
Şimdi sana biri sürpriz yapacak Noah.
Evet sürpriz.
Sürpriz mi nerede?
Evet sürpriz.
Kim geldi bak?
Evet sürpriz.
Sürpriz mi ama? <laughs> Oh my God, Lena, this here feels amazing to be right now.
Yok balık yedi baba.
Bak babası bak. <laughs> Her yerden sürpriz geliyor bugün. <laughs> Hadi vereyim mi seni babusaya?
Як справи?
<laughs> Hadi gel kapıdan gel gel.
Двір за.
Gel babusaya gidelim. <laughs>
Katıldı.
Де ти був?
Ne tutala?
Ти спатки хочеш?
Ne tutala?
Що?
Aferin oğluma, aferin.
Ой, молодець, молодець. А ну.
Şey diyor, kafeye gittim diyor, babayla anlatıyor. Ne yapacaksın? Bak göster babaya. Göster göster gel.
Nerede bunu? Nerede bunu?
Sen camı mı yıkayacaksın? Cam.
Na, na yiyecek, nasıl yiyecek?
Cam. Evet tamam, camı sileceksin. Aferin benim oğluma.
Все. Зараз я теж перевдягну.
Bekle bekle, hazırlanacak şimdi, az kaldı.
На, на, так, покажи, покажи, яка тряпочка в тебе.
Al onu da. Noah'ya her üç ayda bir böyle e, gelişimine yönelik bazı malzemeler geliyor. üç aylık süreçte <laughs> gelen şeylerden biri de bu. Evet baba, başka bir de şöyle bir şeyimiz var. Terazimiz mesela. Bugün cam silmeyi öğrenecek.
Baba, bunu güzel.
Evet. Evet çok güzel tır. Çok güzel bir tır aldım Noah'ya.
Місце прибрати.
Hadi hadi hazır. Hadi silelim. Okay.
Отак, водичку так, вниз. Отак, отак, о.
Aferin, aferin.
О, о, молодець.
Aferin.
Потрібно, вже знає, що таке скрибок.
Aferin, aferin, aferin. Aferin. Dikkat et Noah. Hayır Noah.
Ось, ось, ну.
Köprüden at, köprüden. Köprüden, köprünün üstünden at. Noah'yı bisiklet sürmeye getirdik. Burada çok güzel yol var böyle küçük. Çıkıyorsun, iniyorsun falan. Sürüyordu. Şimdi de suya kestane atıyor. He's keep getting dangerous stuff. <laughs>
Yok.
Burada da var Noah. Bunda.
O, o da bir tane daha.
Evet. Tamam yeterince topladın tamam.
O da döndü. Döndü.
Kestane bitti hadi. Hadi babam. Hadi. Hadi babayı yakala. <laughs> Hayır. Noah geliyor. Hayır. <laughs> Hayır, hayır. Manzaraya bak. Bomboş pazar günü. Tek biziz. It is empty Lena. <laughs>
Bak kişi.
Kilise evet. Hadi, hadi hızlı Noah. Hızlı. Kaldır bacakları. İşte bu be. Benim oğlum yapıyor. There is something interesting here also. Some, some plants.
Ne ne kutu. Ne Baba yapardı şimdi.
Hadi kendin kalkabilirsin hadi. Bisikletini de kaldır. Kaldır bisikleti. Ben yok.
I just wanna lie in the sun. Yeah, lie in the sun. Do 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 do. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
Hadi ben yanındayım, ben yanındayım. Şey dı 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 become dı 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 dı.
My God, his face is amazing.
Buradan dön. Look at this view.
Mm-hmm.
Beyefendi hadi. Noah Bey lütfen. Uçak Noah. Buluta bak. Uçak bulutun üstünde. O yüzden göremiyorsun. Havanın bulutlu olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Uçak sesi duyuyor. Ondan görmüyorsun. Normalde görüyorsun, bulut yokken görüyorsun. Şimdi bulut var. I said over the clouds. You can normally see it, but it's over the clouds. Hop. Arabaya gelmek üzereyiz. Az kaldı. Az kaldı. Sen niye gülüyorsun öyle? Sen niye öyle gülüyorsun? Noah, bu güzel ev değil mi? Çok güzel ev. Hı? Gel, girme içeri. Güzel ev değil mi babam? There's a history of this place.
Mm-hmm.
Since one thousand five hundred ninety-eight.
Look here.
bin beş yüz doksan sekizden beri bir şeyler varmış burada. Imagine the history. Maybe it was like a han where, where people drink and sleep, and there's always the in the movie, yeah, guest house.
Guest house.
<laughs>
<laughs> Imagine that. Still, that's guest house.
Yes. <laughs> Okay, this is all, they also have a room here, Lena. Anitas. <laughs>
Там, там.
Rampadan aşağı mı ineceksin?
Oh, <laughs>
Ne yapacaksın? <laughs>
Я хочу туди, туди.
Ne istiyorsun ne?
I want that.
Не будан.
Ne? Bisiklet mi süreceksin oradan?
Науда, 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 баба.
No, Engin, it's impossible. Someone steals it.
Не
Of course, I'm not even thinking about it.
I don't know.
<laughs>
Your eyes were like,
науда,
<laughs> Maybe old parkour me would say that, but not for my son. No, gel keçilere bakalım, gel. Gel keçilere bakalım. Bak orada beş altı tane keçi var. Bak. Bak gördün mü? Bak keçiler orada.
O da mamun.
Maymun yok orada.
<laughs>
Orada keçi var. Sri Lanka'da değiliz. Avusturya'dayız oğlum.
O da mamun bak.
Ні, коза, коза там. Там кози.
Şurada.
Aa, kilisenin çanı çalıyor.
Does it show even?
Herkes.
Uh, I could do it as a routine, like a habit, going out like before they sleep.
Hı hı. It's a play outside and then sleep. Easy. Şuraya bak babacığım bir de. Bir Okay.
It should be with a name.
Çikolata.
Oh. Bir bak orada ne var?
Uh, who's this name? We should check.
Çikolata.
Where is the name?
Çikolata.
Tsukano.
Ne bak orada? Şuraya bak, no. Başka bir yere bak. Nerede acaba?
Nerede çikolata?
Senin senin bir tane böyle sepetin var. İçerisinde çikolata var, muz var. Ara. Senin sepetin nerede?
Nerede çikolata? Sürpriz. Bak bu da sürpriz. Bu da sürpriz.
O <gasps> Uh-oh.
Wow. Noah?
Çok хотіла це
I'm sure it's for Noah. <laughs>
Yes. <laughs> This is hundred percent.
Wow. Noah?
Let's look at the name.
I don't know. <laughs> Maybe if it's for Emil, it would be funny, no?
çikolata. Wow, sürpriz.
Dur dur. Rın rın rın.
Kinder Surprise. Wow.
Analize doğru git hadi, analize doğru.
Çekim kadema.
Kaldırmıyorum, tamam. Sür.
Thank you so much.
<laughs> Thank you so much, Annalise.
Noah, скажи дя- danke, danke.
<laughs> You find yours?
Senin sepeti.
<laughs>
<laughs> Wow, it's like a cup.
It's a coffee.
Wow. That's nice. Burada Kinder'den var. Birkaç tane çocuk çikolatası, meyve suyu, meyve, kuru yemiş. Çok güzel. Şimdi şu diğer çikolataları birazcık saklayacağım. Bunlar sonra şey yaparız. Bizim Ramazan bayramındaki şeker bayramı gibi.
Hadi.
<laughs> You can do it.
Yapamıyor.
Yapıyor. <laughs> You know what Noah says? He cannot do it. He cannot do it. <laughs> In Turkish he's like, yapamıyor, yapamıyor. <laughs> Aa bak yaptı babacığım, yaptı. He took it serious. <laughs>
Ama ama dede yapamıyor.
Now he says he cannot because he fall now. <laughs> Bak şimdi yapıyor, bak şimdi yapacak. Emil amca yapıyor bak.
Ay yapamıyor.
Whoa, that was a bad one.
You know what? He's facing it directly the door. So I know.
Too much.
Okay, he saw us. <laughs>
We're sorry. <laughs> You were so good we came to listen. <laughs>
He was so focused.
Emir piyanoda bayağı iyi. Zaten Avusturya'da <laughs> büyüyen birçok ailede arkadaşlar, yani bir enstrüman çalmak normal bir şey. Kızları keman çalıyor, e, oğulları da piyano çalıyor. Gel.
Nerede müzik?
Gel yukarıda, yukarıda müzik. Gel.
Ben, ben de gidiyorum.
Gel otur buraya.
Ben oradan
Noah, biz neredeyiz?
Biz o kadarız.
Ay dokunma su.
Biz o kadarız.
Kim aşağıda?
Mama aşağıda. Biz bu. Tatu aşağıda.
Evet.
Tatu aşağıda.
Peki biz?
Biz yukarıdayız.
That must be so funny sometimes.
Baba.
Ne? Noah piyano çalıyor. Çal hadi piyano çal Noah.
Baba.
Heh. Ne oldu? Mamaya söyle dans etsin mamaya.
Mama.
Hadi Noah.
Yapamıyor.
Yaparsın sen hadi.
Hadi.
Kaldır. Hop, hop. Hayır, hayır.
Çok o kadar.
Evet yukarıda. Çok güçlüsün sen Noah.
Bak çok o kadar.
Evet babacığım yukarıda.
Yakamasın. O kadar yakamasın.
Boynuma bir darbe yedim az önce Noah'dan. <laughs>
O kadar yakamasın. Ah.
Beni mi yakalayacaksın? Kaçıyorum senden. Aa!
Acıttım.
<laughs> Nasıl güzel oynuyor. <laughs>
It's Frederick and Jan. Um, maybe we can get another clothes. It's very good memory, very good.
Evet. Vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Video beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. <laughs>
Baba, hadi onu. Ben ne onu.
What? Oh my god. I've never been up there.
Baba, hadi ben de.
<laughs>
Ne oldu?
Ben de.
He says, I wanna go up too. <laughs> Okay.